Merhaba. Bugün dersimize stok yönetimi ve kısa vadeli yabancı kaynakların yönetimiyle devam edeceğiz. Bu iki kalemin cari niteliğinden dolayı çalışma sermayesi üzerindeki etkilerini biliyorsunuz zaten. Bunların nasıl başarılı bir şekilde yönetileceği konusunda kısa kısa bilgiler vermiş olacağız dersimizde. Öncelikle stoklardan başlayacağız. Stoklar bildiğiniz gibi işletmenin yapısına göre farklı niteliklerde olabiliyor. Yani farklı miktarlarda da olabiliyor. İşte hizmet işletmesinde stoklar kalemi çok az miktarda, belki hiç bulunmayacakken her zaman dediğimiz gibi üretim veya ticari işletmelerde, yani üretim yapan veya ticari işletme olanlarda ise stoklar kalemi önemli bir yer kaplayacaktır bilanço içerisinde. Yani stokların şöyle bir özelliği var. Likiditesi diğer, yani nakit ve benzeri kalemler ve alacaklara nazaran likiditesi daha düşüktür. Daha hantal bir yapıya sahiptir stoklar. Dolayısıyla paraya çevrilmesi en zor olan cari aktif kalemlerden biridir. Hatta belki de en büyüğüdür. Stoklar birçok farklı unsurdan oluşan bir yapıya sahiptir. İşte biz ne olabilir? Ham madde stoğumuz olabilir, yarı mamuller stoğumuz olabilir ve mamul stoğumuz olabilir. Eğer üretim yapan bir işletmeysek ya da ticaret yapan bir işletmeysek muhtemelen mamul stoğumuz bulunacaktır. Böyle karmaşık bir yapıya sahip olması nedeniyle, yani birçok farklı unsurunun olması nedeniyle stokların yönetimi diğer kasa ve kasa ve alacaklar yönetiminden farklılık gösterecektir. Bu farklılığın nedeni hem farklı yapılarda stokların var olması hem de stokların birçok farklı kalemle ilgili olması. Bu farklı kalemler aslında nedir? Hem ham maddeyi kastediyoruz. Yani hem bir mamul stoğunu düşünürsek hem ham madde stoğundan etkilenecektir mamul stoğu, hem de satışlara bağlı olarak değişecek bir kalemdir. Satışlara bağlı olarak değişmesi bizim aynı zamanda farklı departmanlarla da ilgili olan bir durumu doğuruyor. Yani bu işte üretim departmanı ile ilgili olması gerekiyor. Alım departmanı ile ilgili olması gerekiyor. Satış departmanıyla, finansman departmanıyla birçok farklı bölümlerle ilişkisi olan bir süreçtir stok yönetimi.
Dolayısıyla bu da işleri zorlaştırmaktadır. Çünkü diğerlerinde yönetim biraz daha merkezi iken stok yönetiminde birçok farklı departmanın, birçok farklı kişinin ve birçok farklı işlemin uygulanmasını gerektiren bir işlem olma durumuna gelmekte stok yönetimi. Çeşitlerine bir bakalım isterseniz. Stoklar neler olabilir? Az önce söylediğimiz gibi işletmenin türüne göre farklılık göstermekte olup işte ham madde stoğumuz olabilir, yarı mamul stoğumuz olabilir ve mamul stoğumuz bulunabilir. İşletmeler peki neden kendi bünyelerinde stok bulundururlar? Şöyle, ona geçmeden önce şunu söyleyelim. Günümüzde stok bulundurma biraz daha azalma eğiliminde. Yani firmalar çok fazla stoğa sahip olmak istemiyorlar. Bunda nedeni başarılı bir stok yönetiminin yapılması amacı. Zaten stok yönetimindeki başarı aslında satışları engellemeyecek şekilde ve işletmeye çok fazla külfeti olmayacak şekilde, yani ne çok az ne çok fazla bir düzeyde diyebiliriz, stok bulundurmaktadır. Çünkü bildiğiniz gibi işletmede fazla stok bulundurması da çeşitli maliyetlere yol açıyor. Öncelikle işte likiditesi zor olduğu için işletmeye böyle bir zararı olabilir. Yani yatırdığınız kaynağı uzun vadede amortim edecek diyelim, geri ödemesi gerçekleşecek. Bu nedenle bu bir maliyet doğurmakta. Bunun dışında depolama maliyetleri var. İşte bazı stokların bozulma, modelinin geçmesi, kullanılamaz hale gelmesi gibi durumlar söz konusu. Bu nedenle çok fazla stok bulundurmaktansa satışları tam anlamıyla karşılayabilecek nitelikte stok bulundurmaya çalışırlar. Ama eğer farklı bir sektördeyse, yani sektörel olarak stok bulundurulması gerekiyorsa bu durumda stoğu yığma eğilimde de olabilirler. Gelelim neden stok bulundururlar, ham madde stoğu bulundururlar öncelikle ona bakalım. Birincisi üretimi planlanan mamul miktarı. Siz bitmiş bir ürün ne kadar istiyorsunuz? İşte 1 milyon adet çip üretecekseniz buna uygun şekilde ham madde bulundurmanız gerekiyor. Kullanılacak olan malzemeleri bulundurmanız gerekiyor. Bunun için bu miktarda stok, yani uygun miktarda stok alımı yapmanız gerekiyor. Bir diğeri üretimin mevsimlik olması. İşte kömür gibi, gıda maddeleri gibi, yani sebze meyve anlamında gıda maddeleri gibi.
Şeylerde üretimin mevsimlik olması nedeniyle belirli dönemlerde ham madde stoklarını yığma yapmanız gerekebilir. Gelecek dönemlerde ham madde yokluğu ihtimali, işte değişecek olan bir üretim zincirinizde ham madde bulunmayabilir ya da işte doğada yok olan bir ham madde, azalan bir ham madde olabilir. Bunların önüne geçip satışlarınızı aksatmamak için ham maddeyi fazla alabilirsiniz. İşte alımlarda sağlanan iskonto imkanından yararlanmak için işte bir partiye sunulan fiyatla 2-3 partiye sunulan fiyat arasındaki fark varsa bazı durumlarda daha uygun maliyetlerle, yani maliyete düşürme imkanı yarattığı için aslında toplu alımlara ya da fazladan alımlara gidilebilir. Bir diğer nedeni ham madde fiyatlarındaki artış beklentisi. Fiyatların yükseliş göstereceğini düşünüyorsanız uygun fiyatlardan yine maliyetleri düşürmek amacıyla ham madde stoğu alınabilir. Bir diğer etkileyen durum stok bulundurma maliyetleri. Eğer uygun maliyetler varsa ya da yani stok bulundurmama maliyetleri bulundurmadan daha fazlaysa bu durumda fazladan bulundurmayı tercih edebilirsiniz. Stoklarınızın fazla olması size daha cazip gelebilir. Bir diğeri finansman imkanları. Yani elinizdeki finansal kaynakların o anda daha yüksek olma ihtimali olabilir ya da sağlanan krediler işte belki vadeli alımlarda vade farkı alınmaması gibi yapılan peşin alımlarda, pardon, peşin alım derken stokların toplu alımı anlamında söylüyorum. Yani toplu alımlarda vade farkı uygulanmayarak vadeli satış imkanı verilebilir gibi finansal imkanların varlığı stokların alımını gerçekleştirtebilir size. Bir diğeri de firmanın depolama kapasitesi. Eğer hangarlarınız varsa mesela onu doldurabilecek kadar stok alabilirsiniz. Çünkü sizin depolama maliyetleriniz bir birimlik alım yaptığınızda da 100 birim alım yaptığınızda da aynı şeye geliyorsa birim başına düşen maliyetler azalacaktır ve fazladan stok bulundurmayı tercih edebilirsiniz ham madde stoğu olarak. Ve böylelikle gelecek mamul üretimleriniz de aksamamış olur. Bunu garanti etmiş olursunuz en azından. Yarı mamul stoklar neden bulundurulur? İşte imalat sürecinin teknik niteliği ve uzunluğuna göre olabilir. Yani belirli bir miktara kadar hazırlanmış olur. Mamul haline gelmesi için son aşamalarında bekletebilirsiniz yarı mamul stoklarınızı mesela.
Bir diğer etken üretim faaliyetlerinin sürekliliği. Aksatmamak amacıyla yarı mamul halinde bulundurabilirsiniz. Talep gelmesi anında hemen işte arabalarda uygulanabilecek bir yöntem mesela araç sektöründe. Yarı mamul halinde tutup sipariş geldiğinde son montajlarını yapıp tamamen mamul haline dönüştürerek satış yapılır. Bir diğeri üretim miktarı stoğu etkileyecek yine mamul, yani satışa hazır ürün ne kadar bulundurmak istiyorsunuz ona göre yarı mamul stokları değişecektir. Gelelim mamul stokları neden bulundururuz? Satış hacmine bağlı olarak tabii ki öncelikle. Eğer satışlarınızın artacağını düşünüyorsanız daha fazla mamul stoğunuz olur. Satışlarınız stabil kalacağı durumunda ya da azalacağı durumunda yine değişiklikler yaparsınız stoklarınızda. Bir diğeri talebin yapısı, yani perakende olarak mı satış yapılıyor yoksa toptan olarak mı satışlar yapılıyor? Talep ne yönde oluyor? Buna bağlı olarak da stok miktarları değişecektir. İşte piyasadaki rekabet durumu, satış bölgelerinin çeşitliliği, yani uluslararası alanda mı satışlar yapılıyor, yurt içinde mi satışlar yapılıyor? Yurt içinde satışlar yapılıyorsa yine belirli bir bölgesine mi yoksa tüm şehirlere mi gidiyor? Buna göre farklılık gösterebilir. Dağıtım kanallarının yapısı, üretimin sipariş üzerine mi yoksa piyasa için yapılması mı? Yani özel bir üretim mi yapılıyor yoksa bitmiş halde zaten tüketiciye yönelik bir ürün mü yapılıyor? Mamulün fiziki özellikleri, işte bozulup bozulmaması, modasının geçip geçmemesi, bunlar stok bulundurmayı yani mamul stoğunu etkileyen faktörler. Bir diğer üretimin çeşitliliği, yani 4-5 tane mi ürün var yoksa bir tane mi ürün üretiyorsunuz? Bu da etkileyecek bir şeydir. Bir diğeri mamulün dayanıklılığı. Bazı ürünleri siz bir sefer üretip yıllarca bunun satışını yapabilirsiniz. Mesela beyaz eşya, araç, bazı ilaçları, yani 2-3 yıllık bir kullanım süreci varsa, bozulmuyorsa bunun üretimini toplu olarak yapıp daha sonra depolayarak satışa uygun halde bekletebilirsiniz. Bir diğeri iş gücü yetersizliği, yani yeterli iş gücü var mı her zaman için üretim yapmaya yoksa belirli dönemlerde mi oluyor? Bunlar da mamul stoğunu etkileyecek durumlardır. Bir diğeri de işte stok bulundurma ve bulundurmama maliyetleri nelerdir? Bunlara bakılarak işletmeler kendilerine bir stok miktarı belirleyeceklerdir.
Az önce dediğimiz gibi yönetim anlamında stokların yönetimi diğer kalemler, yani diğer cari aktiflere göre yönetimleri zor olmakta. Çünkü birçok değişik departmanın bir araya gelerek stoğu etkilemesi söz konusu. İşte hem üretim zincirinde hem satış anlamında. Yöneticilerin hatta finans anlamında da, çünkü ne kadarlık bir miktarı stoğa yatırılacağı, bunun ne kadar satışa dönüştürüleceği gibi bir dengenin sağlanması gerekiyor finansal anlamda da. Bunun için biraz daha karmaşıktır diğer iki kaleme nazaran. Stok optimum düzeyde tutulması isteniyor. Diğer tüm cari kalemlerde olduğu gibi aslında bu da. Bunun için de işte öncelikle şunu kıyaslanması gerekiyor. Yani stok bulundurma maliyetlerimiz ve risklerimiz nedir? Stok bulundurmama maliyet ve risklerimiz nelerdir? Stok bulundurmamadaki en büyük maliyet ve risk aslında satışların gerçekleşmemesidir. Yani siz müşteriyi kaybetme riskiniz var mı bu satışlar gerçekleşmediği için mesela? Bunlara da bakılması gereken bir konu. Satışların kaybedilmesi durumunda işletme ne gibi bir zarara uğrayacaktır? Yani bulundurmak mı daha avantajlı, stoğun her zaman hazır halde olması mı sizin için daha avantajlı, yoksa bulundurmamak mı? Müşteriyi belirli bir süre erteleyerek, belki satışı belirli bir süre erteleyerek bekletmek mi daha uygun? Bunların kıyaslanması gerekiyor. Şimdi işletmelerde dediğimiz gibi eğer stok bulundurmanın bazı maliyetleri var. Bu maliyetlerden en akla geleni depolama maliyetleri. İşletmeler bunu özen gösterirler. Dikkate aldıkları bir şeydir. Depolama maliyetleri eğer çok artış gösteriyorsa işletmeler daha az miktarlarda stok bulundurmayı tercih ederler. Ama burada da yine stok bulundurmadığınız durumda işletmenizde neler yaşanacak? Bunlara bakmak isterler. Yani işte satışların kaybedilmesi, belki piyasadaki payınızın azalması ya da müşterilerin tamamen yok olması gibi bir durum söz konusu olabilir sizlerde, eğer stok bulundurmuyorsanız. Bunun dışında göz önüne alınması gereken bir başka maliyet türü stok bulundurup ya da bulundurmamada ürünlerin bozulma ihtimali. İşletme eğer ürünlerin bozulması durumunda ne gibi bir zarara uğrayabilirler? Yani yapısal olarak bozulur. Mesela gıdalarda işte depolama şartları farklılık göstermekte. Yani siz bir dayanıklı ürünle gıda maddesinin aynı koşullarda depolayamazsınız bildiğiniz gibi. Bunun için işte belki özel soğutucu dolaplara ihtiyacınız olabilir ya da işte günümüzde yapıldığı gibi tırlarla, gemilerle taşınması gerekebilir ya da dağıtım kanalları farklılık gösterebilir gibi maliyetleri göz önünde almanız gerekiyor.
Bozulma ihtimali varsa eğer bu yani çabuk bozulabilen, dayanıklı olmayan bir ürününüz varsa bunun maliyetleri de göz önünde alınması gerekir işletme tarafından. Ve ona göre stokların yığılması gerekiyor. Eğer bozulan bir ürünse satışa odaklanarak, yani satış yapılacağı tarihe yakın bir dönemde stok bulundurmanız çok daha mantıklı olacaktır. Bir diğer maliyet türü fırsat maliyeti aslında. Fırsat maliyeti de tam tersi, yani stok bulundurmanın sağlayacağı bir maliyet türü. Siz fazladan stok bulundurduğunuzda oraya belirli bir kaynak aktarmış olacaksınız. Bu kaynakları farklı şekilde nasıl kullanabilirdiniz? Bu sizin için bir fırsat maliyeti yaratacak. İşte stoklar yerine gidip de bir menkul kıymet yatırımı yapabilirsiniz. Maddi duran varlık alımı yapabilirsiniz. Kredilerinizi erken ödeyerek iskontodan faydalanabilirsiniz. Bunların hepsi sizler için birer fırsat maliyeti. Dolayısıyla fazladan stok bulundurup oraya kaynağı aktarmaktansa bu gibi işlemlerle işletmenin karlılığını arttırabilirsiniz. Yani oraya yatıracağınız kaynağı çeşitli şekillerde kullanarak işletmenin karlılığını arttırabilirsiniz. Diğer bir olumsuz etkisi de fazladan stok bulundurmanın aynı zamanda ek kaynak ihtiyacı yaratabilir bu sizde. Gidip de işte yeniden bir yabancı kaynak arayışına girip bunun maliyetlerine katlanmak zorunda kalabilirsiniz eğer stoğa fazladan yatırım yapıyorsanız. Optimum stok miktarı belirlenmeye çalışıyor bunun için. Aslında optimum stok miktarları işte stok maliyetlerinin en düşük noktadaki stok miktarı. Ama bunu satışları aksatmayacak şekilde düşünmemiz gerekiyor. Yani her türlü depolama maliyetlerinde, fırsat maliyetlerinde, satışı kaybetme, müşteriyi kaybetme maliyetlerini de göz önünde tutarak optimum stok seviyesini belirlemeye çalışmalıyız. Bunun için geliştirilmiş birkaç tane yöntem var. Bunlardan biri işte stok sipariş ve bulundurma maliyetlerine göre optimum stok belirlenmesi. İşte fiyat iskontoları söz konusuyken stok miktarı nasıl olmalı ve enflasyon etkisi altında stok miktarı ne olmalı şeklinde yöntemlerimiz mevcut. Ancak dediğim gibi çok fazla süremiz kalmadığı için bunlara değinmeyeceğiz. Ayrıntılı şekilde sadece böyle kısa kısa geçmek zorundayım maalesef. Diğer bir konumuz kısa vadeli yabancı kaynakları yönetimi. Kısa vadeli yabancı kaynaklar bildiğiniz gibi cari pasifler, cari kaynaklarımız bizlerin.
Çalışma sermayesinde ve aslında bütün finansal anlamda vadelerin uyumlu olması bekleniyor. Yani siz cari bir aktife yatırım yapacaksanız eğer bunu cari pasiflerle finanse etmeniz gerekli. Bu daha uygun görülen bir şey. Yani siz mesela maddi duran varlığı kısa vadeli bir kaynakla finanse etmemelisiniz. Çünkü bu size uzun dönemde bir getiri sağlarken ödemeleriniz kısa vadede gerçekleşecektir. Dolayısıyla bu işletmenin vade uyumsuzluğu nedeniyle zor durumda kalmasına yol açacaktır. Bu nedenle çalışma sermayesinin yönetiminde kısa vadeli yabancı kaynakların öncelikle kontrol edilmesi, devamında ise uzun vadeli yabancı kaynakların yönetimi göz önünde bulundurulması gerekli. Kısa vadeli yabancı kaynaklar nelerden oluşuyor? İşte satıcı kredileri, ilk aklımıza gelen banka kredileri, finansman bonoları ve diğer ertelenmesi söz konusu olan, yani erteleyebileceğiniz yükümlülükleriniz aslında işte ödenmemiş kira, ödenmemiş vergiler, diğer yükümlülükler aklınıza gelebilir. Bunlar işletmeye bir nevi sağlanan kısa vadeli kaynaklardır. Satıcı kredileri, alıcı kredilerinde olduğu gibi bizlerin, pardon, alıcı kredilerinde olduğu gibi vadeli alım imkanı tanıyan bir yöntemdir. Satıcıların bizlere vermiş olduğu belirli bir vade sonunda ödemeyi kabul ettiğimiz alımlardır aslında. Bu durum işletmeler açısından iyi bir durumdur. Çünkü alım yaparsınız, yani satışa hazır bir ürününüz söz konusu olmuş olur. Satış yapabileceğiniz, kaynak yaratabileceğiniz bir ürün söz konusu olurken sizin yükümlülüğünüz, yani pardon, bunu tedarik sırasındaki kaynağa ihtiyacınız olmayacak ve bu kaynağı, elinizdeki fonu farklı şekillerde kullanabileceksinizdir. Tabii burada önemli, yani daha doğrusu satıcı size neden kredi sağlayabilir? Birincisi işte satıcı ürünleri satmada zorluk çekiyor olabilir. Bunun için size vade tanır. Ya da siz çok iyi bir firmasınızdır. Piyasada ismi bilinen bir firmasınızdır. Bunun için size vade tanıyabilir.
Piyasa koşullarında rekabet fazladır. Birçok şirketten bu ürünler tedarik edilebilir. Bunun için öne geçmek için yani satıcı size vade tanıyabilir yine. Ya da yıllar süren bir ticari ilişkiniz vardır. Satıcı bundan dolayı da size vade tanıyabilir. Tabii bunlar farklı nedenlerle de olabilir. Yani birçok farklı sebepten dolayı size vade tanınır olabilir. Ancak şurada unutulmaması gerekli. Yani sizler sonsuz derecede kaynak kullanımına gitmemelisiniz. Banka kredilerinin bildiğiniz gibi işte faiz denilen ilk akla gelen bir maliyeti var. Bunun dışında farklı maliyetler de çıkabiliyor çekilen kredinin türüne göre. Bu bakış açısıyla satıcı kredileri belki sizlere maliyetsiz gibi gelebilir ama bunun da belirli bir maliyeti olduğu unutulmamalı. Her ne kadar işte farklı algılansa da alıcılar tarafından bu maliyeti de göz önünde tutarak o miktarlarda vadeli alımlar yapması gerekir firmaların. İşte bunlardan birincisi, siz vadeli almak yerine peşine alsaydınız birçok firmanın uygulayacağı bir yöntem var. Bir sistem var daha doğrusu. Bu da iskonto. Yani peşin alımlarda sağlanan iskontodan sizler vazgeçmiş olacaksınız vadeli alımlarla. Bunu bir örnekle açıklayalım. Sayfa 14'te bir bakalım isterseniz beraber. Bize vadeli bir alımın getireceği maliyet ne kadardır şeklinde. Şimdi A firması var. Ben okuyayım sizler için. A firması üretimde kullanmak için 100.000 TL'lik 500 ton mısırı B firmasından almakta. B firmasının satış politikası 3'e 10 şeklinde, net 30 olarak belirtmişler. Eğer A firması satıcı kredisi kullanır ise bu kredinin A firmasına maliyeti ne olacaktır? Şimdi burada B firması 10 gün içerisinde ödeme yapılırsa %3'lük iskonto kullanacak. Öbür türlü satış fiyatı üzerinden 30 günlük bir vade söz konusu. Yani 30 günlük bir süreciniz var ödeme yapmak için. Buradan bakıldığında işletmenin bir yıl içerisinde satıcı kredilerinden doğan maliyetinin %55,67 olduğu görülüyor. Yani siz bir yıl içerisinde ödemiş olduğunuz işte 100.000 TL'den %55,67 gibi bir maliyetle karşılaşmak zorunda kalabilirsiniz ki oldukça yüksek bir oran bu oranda. Diyelim ki eğer biz yani peşin ödemiş olsaydık, 10 günlük süreçte olmuş olsaydık, biz 3000 TL'lik iskontoya sahip olmuş olacaktık. Dolayısıyla 90 99 pardon 97 bin. 97 bin lira ödemiş olacaktık 100 bin yerine. Buradaki fırsat maliyetimiz yani aslında bu 3000 TL bizim bir fırsat maliyetimiz olacak. Onun dışında dediğimiz gibi kredi kullanmak durumunda %55.60 yani yaklaşık %56 gibi bir maliyetle de karşılaşmış olacağız. Peki alıcı ne yapmalı? Yani neye göre kendisine satıcı kredisi vadeli almayı belirleyebilir? Birincisi şu soruları sorabilir alıcı kendisine. Vadeli alımda vazgeçilen iskonto miktarı ne kadardır? İkinci sorumuz, vadeli alım ile sağlanacak sermaye nerede, ne için kullanılacaktır? Şimdi biz vadeli aldığımızda bu bize bir kaynak yaratacak ve işletme olarak eğer biz bunu kullanamıyorsak heba ettiğimiz bir kaynak niteliğinde olacak aslında. Çünkü hem iskontodan vazgeçmiş olacağız hem de elde ettiğimiz kaynağı hiçbir yerde kullanmayacağız. Dolayısıyla fırsat maliyetiyle birebir karşı karşıya kalıp hiç yoktan kendimize ek bir maliyet yaratmış olacağız. Sorması gereken, sorabileceği ya da diğer bir soru ise peşin ve vadeli alım arasındaki maliyet farkı ne kadar olacaktır? Yani siz peşin aldığınızda size işletmeye külfeti ne olacak? 30 gün sonra diyelim ki örneğimizden düşünürsek. Bugün ödeme ile 30 gün ödeme arasında bize işletmenin yaratacağı maliyet ne olacaktır? Burada maliyet şöyle bir şey olabilir. İşletmenin ödeme gücü olmayabilir alıcının. Ve bunun için bir kaynak arayabilir mesela ödemeleri peşin yapmak durumunda kaldığında bir banka kredisi çektiğini düşünelim. Bankanın faiz oranıyla işte vadeli alımın fiyat farkı kıyaslanabilir mesela. Bu aradaki fark ne kadar olacaktır? Eğer vadeli satın alma avantajlı bir durumda olacaksa bu kıyaslama sonucunda vadeli almayı tercih edin. Ama peşin alımda daha avantaj varsa tabii ki peşin almak, işletmenin tabii ki ödeme gücüne bağlı olarak peşin almak daha avantajlı olacaktır. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bu son dersimiz final öncesi. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.